Hepiniz bir işletme kuracaksınız. İşletme kurduğunuzda personel çalıştıracaksınız, işçi çalıştıracaksınız. Çalışma arkadaşlarınız olacak.
Kahramanmaraş iş dünyasının önemli temsilcilerinden olan MÜSİAD çatısı altındaki Genç MÜSİAD, genç iş insanlarını deneyimli isimlerle buluşturarak bilgi ve deneyim aktarımına katkı sağlamaya devam ediyor. Tecrübe Aktarım Programı kapsamında gerçekleştirilen bu buluşmalarda iş dünyasının önde gelen isimleri gençlere rehberlik ediyor.
Bizler Genç MÜSİAD Kahramanmaraş olarak büyük ve güçlü Türkiye hedefinin temelinde iktisadi büyüklüğün ve ekonomik özgürlüğün öneminin farkındayız. Bu vesileyle hem üyelerimizin hem de Kahramanmaraşlı genç kardeşlerimizin sadece ticari gelişimlerini değil, kişisel gelişimlerini de arttıracak faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Kahramanmaraş Genç MÜSİAD tarafından organize edilen Yeni Nesil Liderlik Programı, Kahramanmaraş Serbest Muhasebeciler Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Kalın'ın katılımıyla gerçekleşti.
Maaşlarını ödemediğinizi, hak etmediğini düşündüğü, almadığını iddia ediyorsa bir işçi, siz bu işçinin maaşını banka aracılığıyla hesaben ödüyorsanız buna da dava açamaz.
Programda konuşma yapan Serbest Muhasebeciler, Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Kalın, iş hayatında edindiği tecrübeleri paylaşarak karşılaşabilecekleri zorlukları anlatıp bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceklerine dair önemli tavsiyelerde bulundu.
Hesap özetleri imzasızdır, bordroları imzasızdır ve hiçbir davayı işveren kazanamaz.
Aslında işveren ne kadar da uğraşırsa uğraşsın, ne kadar da kendisini sağlam alsa da alsın, hep işçi lehine sonuçlanan dosyalar oluyor.
Eke bir senette imzalatır. Arka yüzünün en sonunda senet vardır. Onu da imzalatır. Onu daha çok ticaride yaparlar. Bireysel kredi kartlarında o olmaz. Ama diğer sözleşmelerin hepsinde olur. Buna çok dikkat edin. Çünkü hayatınızdaki en büyük ders budur, ticaret yapacaksınız.
Program sonunda değerlendirmelerde bulunan Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Mehmet Emin Koç, geleceğin iş insanlarını sektörün tecrübeli isimleriyle buluşturup bilginin birinci ağızdan aktarımını sağlamaya çalıştıklarını ifade etti.
Genç MÜSİAD Kahramanmaraş olarak genç girişimcilerimizin ve üyelerimizin sadece finansal yönde değil, aynı zamanda kişisel gelişimlerini de tamamlayabilecekleri kıymetli programlar yapmaya devam ediyoruz. Bir tecrübe bin altından daha kıymetlidir diyerek bugün kıymetli başkanımız Abdullah Kalın'ı ağırladık. Kıymetli tecrübelerini dinledik. Finans ve muhasebe alanında çok değerli fikirlerini ve önerilerini aldık.
Serbest Muhasebeciler, Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Kalın ise geleceğin imarı açısından bu tür programların çok kıymetli olduğunu dile getirdi.
Arkadaşlarımızla güzel bir sohbet ortamında muhasebe, finans ve hayat tecrübesiyle ilgili, ticaretle ilgili, sektörel bazda da Konuları konuştuk, paylaştık, sorularına cevap verdik. Güzel bir program geçti. Ümit ediyorum ki faydalı olmuştur. Memleketimizin genç ve dinamik iş adamlarının bu konuda bunlardan tecrübe edineceklerine inanıyorum. Memleketimizin gelecekleri olduklarına inanıyorum. Kendilerine de bu davetler için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.